Şimdi bu arkadaşımıza Türkiye'nin en genç ozanı olması hasebiyle burada nişan olarak bir cübbe giydireceğiz. Ve bundan sonraki çıkacak en genç aşığa kendisinin takdim etmesi üzere şu anda en yaşlı aşığımız Ustad Peymani Usta cübbesini giydiriyor. Evet.
Hiçbir millette olmayan, sadece Allahu Teala'nın sanki özel vermiş ve ben özel vermiş diyorum bu aşıklık geleneği ne devam ettirecek, bizim soyumuzu, sopumuzu, diyelim aşıklık soyunu, sopunu devam ettirecek genç aşığımıza başarılar diliyorum. Bu yolda hatta tanıştığımızda dedim ki ne, aşık sen daha yeni başladın, birçok zorluklarla karşılaşacaksın. O kadar tehlikeli olaylarla karşılaşacaksın ki ama dürüst ve doğru olursan, inandığın şey dürüst adımlarla, düzgün adımlarla yürürsen, ne kadar tökezsen seni düşerken bir tutar kaldırır ve bayraklaştırır dedim. Ve burada e, Mümtaz kardeşimizin ve genç aşıklarımızın uyacaklarına inanarak ona sevgi, saygı, muhabbet ve sadakatli olmasını diliyorum. Sağ olsun, var olsun, e, görmüyor ve bu yolda da yürüdüğüne de ben de inanıyorum. E, İnşallah nice Konya Aşıklar Bayramı'na gelmeyi de tavsiye ediyorum.